Bütün yazılım dillerinde ortamı kurmak ve ilk önce Hello World yazdırmak bizim için çok önemli. Çünkü her şey yolunda mı ve en azından kod yazmaya başlayabildik mi bunu görmek için Hello World yazıp, yani merhaba dünya yazıp aslında ortamın düzgün çalışıp çalışmadığına bakıyor olmamız lazım. Peki bunu JavaScript'te nasıl yapacağız? JavaScript'te bunu yapmanın bir sürü yolu var. Gidip bir H T M L dokümanı oluşturup içerisinde script tag'inin içerisinde bu yapıyı belirtebiliriz. Bu olabilir. Onun dışında bir browser'da zaten JavaScript çalışıyor. Bunu kullanabiliriz. Bu da olabilir. Ee, bilgisayarımıza Node nokta J S kurduk. Bunun içerisinde de Hello World yazabiliriz. Ve JavaScript denemelerimizi orada da yapabiliriz. Yani bir sürü opsiyonumuz var çünkü JavaScript her yerde çalışıyor. Peki denemeler yapalım. Şöyle yapayım. Hello World'de de, e, bir sürü seçenek var. Konsola yazdırmak, ekrana yazdırmak veyahut da dokümana yazdırmak gibi. Bunları da ayrı ayrı deneyeceğim. Hatta ilk önce hatalı bir yazım da yapacağım. Peki ilk yapacağım şey, şu anda bir dokümanımız var ve H T M L doküman aslında Kodluyoruz'un web sayfası ve bu web sayfasının içerisinde ben Hello World yazdırmak istiyorum. Bunu yaparken de kafa karışıklığı olmasın diye en kolayından başlayayım. İlk önce konsol diye belirttiğimiz yerden başlayayım. Konsol, yani şu anda olduğumuz kısım, bu kısım. Bu kısımda nasıl açıyorduk? Tekrar açayım. Sağ tuşla herhangi bir yerde tıkladıktan sonra denetle butonuna basıp buradan konsola geliyorum. Konsola geldikten sonra console nokta log diyorum ve parantez içerisinde merhaba dünya diye yazıyorum. Ama şu anda bir hata yaptım. Umarım bu hatayı da görmüşsünüzdür ve fark etmişsinizdir. Şu anda console nokta log yazdım ve içerisinde de parantezin içerisinde merhaba dünya yazdım. Bu benim ilk merhaba dünya denemem. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Enter'a bastım. Bir şeyler yanlış dedi. Ve burada parantezle ilgili hata verdi. Aslında birçok hata var içeride. İlk hatamız şu. Eğer biz bir string ifade, yani metinsel ifade kullanacaksak, e, bu metinsel ifadeyi tırnaklar içerisine almalıyız. Bunları tırnaklar içerisine aldıktan sonra Enter'a bastım ve merhaba dünya yazısı ekrana geldi. Süper. Peki başka ne yapabiliriz? Alert olarak gösterebiliriz. Alert dedim, parantez açtım. Yine aynı hatayı yapıyorum. Merhaba dünya dedim ve Enter'a bastım. Yine aynı hatayı aldım haliyle. Peki nasıl düzeltecektim? Muhakkak metinsel bilgiler tırnakların içerisinde olacaktı. Bu yüzden de alertin içerisine merhaba dünya yazıp Enter'a bastım ve bu sefer de karşımıza bir pencere geldi. Bu pencerenin içerisinde merhaba dünya diye yazıyor. Peki üçüncü yöntem de dokümana direkt olarak yazdırma. Yani aslında baktığınız zaman browser'ın içerisinde çalıştığımız için browser'ın içerisindeki web sitesine de müdahale edebiliyoruz. İçindeki D O M'lara, e, yani Document Object Model'de gidip bakabiliyoruz ve orada her türlü değişikliği yapabiliyoruz. Çok çılgın bir değişiklik yapacağım. Document nokta write diyorum.
Ve parantez açtıktan sonra artık aynı hata yapmama gerek yok galiba. Merhaba dünya diye yazdım ve şu anda parantezimi de kapattım. Parantezimi kapattıktan sonra bakalım neler olacak. Daha Enter'a basmadım. Ekranda ne tür değişiklikler göreceğiz. Enter'a bastım ve her şey gitti. Benim merhaba dünya yazım geldi. Peki Kodluyoruz'un sitesine hackledik mi? Hayır. Sadece şu anda yaptığımız şey şu. Dokümanın içerisindeki bütün D O M yapısını iptal ettik ve merhaba dünya yazısını Documents'ın içerisine yazdırdık. Yani documents nokta write bu işe yarıyor. Alert pencere olarak açıyor. Console nokta log log olarak burada gösteriyor. Peki bu bizim için neden önemli? Biz sürekli kod yazarken hatalar alacağız ve bu hataları da bir yerlerde göstermemiz lazım. Veyahut da bir bilgi alacağız. Bu bilgiyi de bir yerlerde göstermemiz lazım. O yüzden de burada şunları anlamaya çalışacağız. Birincisi console nokta log deyince aslında buradaki konsol kısmında biz e, logumuzu göreceğiz. İkincisi alert dersek, alert dediğimiz zaman bir uyarı penceresi geliyor. Bu uyarı penceresinde aslında işlemlerimizi görebiliyormuşuz. Üçüncüsü ise çok da kullanmayacağız ama document nokta write diyerek aslında bir H T M L yapıyı içeri direkt olarak yazdırıp generate edebiliyoruz. Bu da Hello World'ün kullanımlarından bir diğeri oldu. Peki bunları Visual Studio Code ortamında nasıl yapardık? Visual Studio Code'umu açıyorum. İlk önce bir tane script tag oluşturuyorum. Ve bunu oluşturduktan sonra console nokta log diyorum ve parantez içerisinde artık hello world diye klasik olarak yazdığımız yazıyı yazabiliriz. Ve bunu kaydettim. Kaydettikten sonra bu sefer e, live server'ımı açıyorum. Buradan live server alttan açabilirsiniz. Ben açmışım veyahut da Command Shift P'ye basıp live server deyip buradan live server açabiliyorsunuz. Peki buraya geldim. Sağ tuşa tıkladım. Konsol sağ taraftaki öğeleri denetle kısmında, altta da olabilir tabii ki. Buradan konsol kısmına geldim ve Hello World yazım buraya geldi. Ee, bunun dışında bir diğer yöntem ise bir dosya oluşturmak. Yani şunu yapabilirdim. Script iki nokta üst üste S R C diyebilirdim. Ve JavaScript klasöründe çalışacağım. JavaScript klasöründe de sıfır bir e, Hello World diye bir tane dosya oluşturmuştum zaten. Ama bu dosyayı direkt sağ tuşa tıklayıp burada oluşturup daha sonrasında da e, siz işlem yapabilirsiniz. Tabii ki bu dosyayı eğer aldıysanız, yani bu dokümana sahipseniz bu bilgileri de göreceksiniz. E, şimdi ben bu dokümanı oluşturmuşum. Açıklama satırından burayı çıkarttım. Açıklama satırından çıkarttıktan sonra da buraya tıkladım ve şuradaki notlarımızı alalım. Dokümana yazdırmak için document nokta write diyerek yazabiliyormuşuz. Ve burada da merhaba dünya diye yazdık. İki nokta üst üste koy, iki noktalı virgül koyabilirsiniz. Noktalı virgül koyarak da arkadaşlar bu satırın bittiği anlamına geliyor. Noktalı virgül koymak. Bu satırı bu şekilde bitirebilirsiniz. Bunu çok kullanmayacak, kullanmayacağız. Açıklama satırını aldım. Açıklama satırını nasıl aldım? Slash slash da alabilirim. Veyahut da slash yıldızla birlikte birden fazla satır olacaksa bu şekilde de yazabilirim. Ama genellikle tek satır olacağı için slash slash ile birlikte açıklama satırını alabiliyorum.
Bu işlemi yaptık. Onun dışında alert yapalım ve merhaba dünya dedim. Yine gördüğünüz gibi çift tırnaklar içerisinde yazdım ve çift tırnakların içerisinde yazarak bunu kaydettim. Kaydettikten sonra sayfamı yenilediğimde, bu arada şöyle yapalım. Burada da sayfayı kaydetmem gerekiyor çünkü şu anda e, Hello World dosyamı e, çağırmamışım. Kaydet butonuna bastım. Merhaba dünyam geldi. Peki süper. Tekrar tıkladım ve içerisine girdim. Bu yöntemi de çok sevmiyoruz. Onun yerine console nokta log dedik. Ve console nokta log dedikten sonra merhaba dünya diye yazdık. Ve kaydettiğimiz zaman da burada merhaba dünya yazısını görüyoruz. Aynı zamanda biz browser'dan bu tetiklemeleri yapabiliriz. Yani konsola gidip kendimiz de yazabiliriz. Veyahut da doküman üzerinde çalışıp buradan notlarımızı alıp yapabiliriz. Ee, peki ne zaman ben konsolda çalışacağım? Ne zaman gelip e, kendi Visual Studio Code editörümde çalışacağım? Aslında e, konsolda daha çok testlerimizi yaptığımızı, denemelerimizi yaptığımızı, gerçek kodumuzda genellikle dosyamızın içerisinde yazacağımızı düşünebilirsiniz. Tabii ki not olması açısından ben her şeyi buraya yazıyor olacağım. Bir de bu dosyayı aynı zamanda Node nokta J S'ten de çalıştırabiliriz. Yani şöyle terminale geldim ve new terminal dedim. Şu anda proje klasörünün içerisindeyim. Hangi klasörün içerisindeydi? Aa, sıfır dördün içerisindeymiş. Büyük ihtimalle bu şekilde kaydedeceğiz bu şeyleri. Node diyorum, sıfır dört diyorum, içerisindeki JavaScript ve sıfır bir dosyası. Enter'a bastım. Merhaba dünya yazısı buraya da geldi. Console nokta log dediğim için. Peki e, alert deseydim geliyor muydu? Kaydettim. Geri geldim. Buradan tekrar dokümanımı açıyorum. Bu sefer diyor ki alert diye bir şey bulunamadı diyor. Yani bende böyle bir obje yok diyor. Çünkü baktığınız zaman alert aslında window olarak H T M L, browser'ın içerisinde, H T M L'in içerisinde gösteriyoruz. Ee, yani browser tabanında gösteriyoruz ama alert Node nokta J S'in içerisinde yokmuş. Biz genel olarak konsolda bilgilerimizi göstereceğiz. Bu console nokta log dediğimiz zaman aslında bir bakıma debug ekranında bilgilerimizi de göstermiş oluyoruz. Veyahut da e, ekrana yazdırmak istediğimiz bazı bilgiler varsa bunları da yazdırabiliyoruz. E, console nokta log hakkında daha fazla da bilgi vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir karışıklık olabiliyor. E, biz ne zaman console nokta log'u kullanmalıyız? Bunu bazen anlamıyoruz. E, şöyle açıklayabilirim. Bazı bilgiler var, test ediyorsunuz ve halen son kullanıcıya göstermek istemiyorsunuz. Siz de ekranda görüp acaba ne oluyor, benim istediğim şeyler oldu mu, adım adım benim istediğim şeyler yapıldı mı diye konsolda bu bilgileri görebilirsiniz. Yani son kullanıcı konsolu görmeyecek, genellikle developerlar konsolu görecek gibi düşünebiliriz. Evet, Hello World hakkında çok fazla konuşmuş olabilirim. Çok az şey yazdık aslında. Baktığınız zaman console nokta log merhaba dünya diye yazdık. JavaScript'in en güzel yanı neredeyse hiç kurulum yapmadan direkt olarak JavaScript öğrenmeye başlayabiliyoruz. Yani isterseniz browser içerisinde bizim bütün öğreneceğimiz şeyleri deneyebilirsiniz.
Aynı zamanda tabii ki CodePen gibi siteler var. Mesela CodePen'i de açalım. CodePen gibi sitelerde direkt olarak aslında Start Coding diyerek buradan JavaScript'i yazabilirsiniz. Nerede yazacağım ben? JavaScript'te yazacağım. Peki o zaman console nokta log dedim ve hello hello world dedim. Peki ne oldu? Ben bunu yazdıktan sonra çalıştı mı acaba? Ekranda hiçbir şey görmüyorum. Hmm. Sebebi şu, burası H T M L kısmı. Yani burada H bir yazıp deneme diye yazdım. Ve baktığınız zaman burada deneme yazısı geldi. Peki konsol nerede? Konsol da sol alt köşedeymiş. Buradaymış. Burada Hello World yazısını görebiliriz. Yani browser içerisinde çalışabiliriz. Ondan sonra CodePen gibi yerlerde çalışabiliriz. Ve Visual Studio Code içerisinde çalışabiliriz. Nerede rahat ediyorsanız orada çalışabilirsiniz. Orada denemelerinizi yapabilirsiniz. Yine backend tarafında da Node.js'te de yine denemelerinizi yapabilirsiniz. Yani Node.js'i direkt Node deyip Enter'a basıp açabilirim. Ve console nokta log dedikten sonra yine merhaba dünya diyerek çalıştırabilirim. Yani JavaScript'in güzelliği de bu zaten. Her yerde çalışıyor. Bu yüzden de Node.js üstünde çalıştık. E, dokümanda çalıştık. Browser'da direkt olarak konsolda çalıştık. Aynı zamanda CodePen'de değişik denemeler yapmak için CodePen'in içerisinde çalışabiliriz. CodePen dışında bir sürü alternatif var. E, hangisinde daha rahat ediyorsanız onları da inceleyebilirsiniz. Evet, merhaba dünya yazdık. JavaScript öğrenmeye hazırız. String içerisinde yazmanın, yani metinsel ifadeler içerisinde yazmanın da ne demek olduğunu anlatmaya çalıştım. Burada bir metinsel ifade kullandığım için çift tırnaklar veya da tek, tek tırnaklar içerisinde bu bilgiyi yazıyorum. Ki bunu zaten metinsel ifadeleri konuşurken sürekli sürekli tekrarlayacağım. Bu egzersizleri yaptık. Her yerde testimizi yaptık. Biraz daha rahatız artık. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar.